O tilkinin boynunu kırdığı tavuk bu. Yavrum benim. Kuzum. Bayağı kötüydü ilk günü. Hiç kaldıramıyordu, böyle yerlerdeydi. Şimdi biraz olsun şey. Böyle dışarı koyunca şey yaptı. Bak. Kalk kızım bakayım. Kalk abisi. Bak kafayı kaldıramıyor böyle. Şuradan daha mı şey görünür? Kafa yerde görüyor musun böyle? Yalnız şimdi tabii biraz düzeldi. Şey yapınca böyle kendi de kaldırıyor. Şöyle bırakınca falan tutabiliyor gene öyle. Yavrum benim. Bakalım yemeğini suyunu şey yapıyorum. Kendi de yemeğe ufak ufak başladı. Bak boynu hafif tutabiliyor artık. İlk gün hiç sıfırdı yani. Tamamen yere yapışıktı. Zaten ayağı da kalkamıyordu. Şimdi geziyor, yürüyor, çıkıyor şeyde. Dışarı ilk defa çıkarttım. Diğer horozlar, tavuklar üstüne atlar, zarar verir diye. Bak kafayı da böyle ah böyle tutabiliyor. Bak çevirebiliyor, şey yapabiliyor. Kuzum ne oldu sen? İlk defa mı dışarı çıktın şimdi? Bak gene indirdi ama. Yavrum benim, inşallah düzelir bakalım. Yiyip içmesi güzel tabi. Şey yapmıyor. Ama tabi suyu şırıngayla ben kendim veriyorum. Çünkü bunların aldıktan sonra yukarı kafayı kaldırması lazım tavuğun. Bu hareketi yani yapıyor ama yarım yamalak ağzının kenarından falan akıyor öyle. Ondan sonra veriyorum ama ekmeğini falan şeyini pirinç pilav şeyi falan veriyorum. Onları kabından yiyebiliyor. Onları yutuyor yani. Ama suda biraz zorlanıyor. Bakalım inşallah düzelir. Daha birkaç gün oldu. Allah yardımcısı olsun, zor.